Hmm, sosis çok güzel. Köfte de çok güzel oldu. Evet, bugün mangalımız çok güzel oldu. Hadi çocuklar, artık havuza girelim. Evet, evet, havuza. Ben havuza girmek istemiyorum. Miau. Birazcık uyuyacağım. Çok güzel bir gün. Sakin, güzel. Gekko, üçe kadar sayıyorum ve zıplıyoruz. Bir, iki, üç. Su çok güzel. Evet, haklısın. Harika. Uhu. Pijamaskeliler eğleniyorlar. Ben bir kötülük yapmak istiyorum. Kedi çocuk da uyuyor. Hmm, limonata da çok güzel. Hmm, maga, sosis, köfte bensiz yapmışlar. Ben size göstereceğim pijamaskeliler. Bir küçük yangın yapsak ne dersiniz? Yangın kokusu var. Evet, haklısın. Sanki bir şey yanıyor. Yangın, yangın çıkmış. Olamaz, olamaz. Galiba ben biliyorum kimin işi bu. Kedi çocuk, kedi çocuk uyan. Ne oldu? Yangın! Aa! Bir şey yapmalıyız. Baykuş kız, kovaları getir.
Tamam.
Getirdim. Havuzdan su getirin çabuk. Miau.
Yapamıyoruz. Yardım lazım. Miau. <laughs> Mikail'i çağıracağım. Oo, sizde yangın mı var? Evet, biz başaramıyoruz. Kova mı? Size itfaiye arabası lazım. Mikail, sende var mı itfaiye arabası? Tabii ki de. Bize mavi hamur lazım. Galiba söndürdüm. Yes, söndü söndü. Teşekkür ederiz Mikail. Evet, harika iş çıkardık. Teşekkür ederiz Mikail. Sadece bu toplamak kaldı. Yeniden bu Mikail her şeyi bozdu. Of.